Life Haber'den merhaba. Tarihler 11 Ekim Cumartesi. Ben Aleyna Sadık. Gündemde yer alan haberleri aktaracağım ama önce öne çıkan başlıklara göz atalım.
Büyükkılıç, Avukat Neşe Özhaseki'nin Renklerin Dili resim sergisinin açılış törenine katıldı. Melikgazi'den Küçükbürüngüz ve Subaşı Mahallesi'nde ulaşımda hizmet atağı. Kayseri Büyükşehir'den ulaşımda bir ilk Yerim Ayrı mobil uygulaması. Başkan Çolak Bayraktar, Kocasinan'ı yeşille donatıyoruz, Türkiye'ye öncülük ediyoruz. Hepsi ve daha fazlası Life Haber'de.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, kentin sanat kalbi Büyükşehir Sanat Galerisi'nde Avukat Neşe Özhaseki'nin Renklerin Dili resim sergisi ve gelenekli sanatlar koleksiyonunun açılışını yaptı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bu çerçevede 10 Ekim Cuma günü saat 14'te Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisinde faaliyet gösteren Büyükşehir Sanat Galerisi'nde düzenlenen Avukat Neşe Özhaseki'nin Renklerin Dili Resim Sergisi ve Gelenekli Sanatlar Koleksiyonu açılış törenine katıldı. Serginin açılış töreninde konuşan önceki dönem Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Haseki Eğitim ve Kültür Vakfı kurucusu Mehmet Özhaseki şunları söyledi.
Kamu hizmeti gördüğüm yerde Haseki Başkan'ın eşi olarak yer aldı. Ben de bugün burada onun eşi olmaktan dolayı yer alıyorum. Buraya kadar teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ailemizin en yakınları sizlersiniz.
Çok heyecanlı olduğunu dile getiren Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Renklerin Dili'nin yılların çalışmasının, yılların emeğinin karşılığında neler ortaya çıktığını heyecanla görmek istiyorum ifadelerinde bulundu.
Karşılığında neler ortaya çıktığını heyecanla görmek istiyorum. Ve özellikle bu eserleri bu kadar emeği de böyle ulvi bir amaç uğruna da beğenilere sunmasını da ayrıca hanımefendiye çok teşekkür ediyorum.
Büyükkılıç da serginin hayırlı uğurlu olması temennisinde bulundu. Haseki Eğitim ve Kültür Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Avukat Neşe Özhaseki, sanata olan ilgi ve alakadan dolayı teşekkür ederek şunları söyledi.
Yılların emeği var burada dedik. Kaymek bu konuda gerçekten çok profesyonel. Kendilerine başta Necla hocamız olmak üzere kuratörümüz Emre Bey'e, Rıza Bey'e, diğer isimlerini sayamayacağım bütün öğretmenlerimize çok çok teşekkür ediyorum.
Daha sonra Başkan Büyükkılıç, Vali Çiçek ve protokol sergiyi gezerek el emeği göz nuru eserleri ilgiyle inceledi. Başkan Büyükkılıç sergi karşısındaki beğenisini ifade ederek Özhaseki'ye teşekkür etti. Yapılan yeni asfalt yollarla ilçe halkına daha güvenli ve konforlu ulaşım imkanı sunan Melikgazi Belediyesi, Küçük Bürüngüz Mahallesi'nde bitirdiği sıcak asfalt çalışmasını Subaşı mahallelerinde de devam ettiriyor. Subaşı Mahallesi'nde çalışmaların hafta başı itibariyle son bulacağını, mahallelerin yeni ve konforlu yollara kavuşacağını söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi'mizin her köşesine nitelikli yollar kazandırmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Merkezde olduğu gibi kırsal mahallelerimizde de ihtiyacı olan birçok hizmeti kazandırıyoruz. Küçük Bürüngüz mahallemizde çalışmalarımızı tamamladık. Subaşı mahallemizde ise çok az kaldı. Pazartesi günü tamamlamayı düşünüyoruz. Bu büyük bir çalışma, her iki mahallemizde yaklaşık 12 kilometre yolun asfaltını yapmış oluyoruz. 21 adet cadde ve sokakta çalışma yapmış olduk. Bu iki mahallemizde de doğal gaz gelirken yaya yolları da yapıldı. Amacımız ilçemizde bulunan tüm mahalle yollarına asfalt yollar yaparak vatandaşlarımızın hayatlarını kolaylaştırmak. Vatandaşlarımızın ilçemizin her yerinde daha rahat ve konforlu bir şekilde yaşamını sürdürecek Melikgazi Belediyesi olarak ihtiyaç duyulan her noktaya hizmet ulaştırmaya devam edeceğiz. Yapmış olduğumuz tüm çalışmalarımız ve yeni yollarımız Küçük Bürüngüz ve Subaşı mahallelerimize hayırlı olsun. Burada özveri ve büyük emekle çalışan mesai arkadaşlarıma teşekkür ederim dedi. Kayseri Büyükşehir Belediyesi bir ilke daha imza atarak vatandaşların ilçe yolculuklarını önceden planlayabilmelerini sağlayacak Yerim Ayrı mobil uygulamasını hizmete sundu.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden bir ilk daha.
Artık ilçe yolculuklarınızda rezervasyon ve ön ödeme ile yerinizi önceden ayırt edebileceksiniz. Kayseri'de talep odaklı toplu taşıma uygulamasının ilk adımı olarak hayata geçirecek olduğumuz bu projemiz ile Kayseri şehir merkezi ile ilçeler arasında toplu taşıma araçlarını kullanan yolcularımız için ulaşım artık daha kolay. Kullanıma sunacağımız Yerim Ayrı mobil uygulaması ile ilçe seyahatlerinize ait biletlerinizi mobil uygulama üzerinden satın alabileceksiniz. Koltuğunuz yolculuk öncesinde sizin için ayrılmış olacak ve kalkış duraklarına gitmenize gerek kalmaksızın ilgili ilçe hattının güzergahı üzerinde bulunan tanımlı duraklarımızdan araçlarımıza biniş yapabileceksiniz. Yerim Ayrı mobil uygulamamız ilk olarak Bünyan ilçemizde yolcularımızın kullanımına sunulacak olup daha sonra diğer ilçelerimizde de yaygınlaştırılacaktır. Yerim Ayrı mobil uygulamamız ile yolcularımızın yeri ayrı. Sağlıklı günler, iyi yolculuklar dileriz.
İlçe belediyeleri ölçeğinde Türkiye'nin en kapsamlı fidanlığını bünyesinde bulunduran Kocasinan Belediyesi, ağaç dikim sezonuyla birlikte yine on binlerce ağacı ve fidanı toprakla buluşturuyor. Yeşil alanların artırılması noktasında titiz ve özenli bir çalışma gerçekleştirdiklerini belirten Başkan Çolak Bayraktar, belediyelerde her mevsimin farklı çalışma temposu vardır. Özellikle sonbahar, kış, ilkbahar ve yaz mevsiminde bu tempoyu yansıtan belediye çalışmalarını yürütüyoruz. Bu sonbahar dönemde ağaçlandırma çalışmaları ön plandadır ifadelerine yer verdi.
Her mevsimin farklı bir çalışma temposu var belediyelerde. Ve biz de sonbaharda, ilkbaharda, yazda, kışta bu tempoyu yoğun bir şekilde yaşayan bir belediye çalışmaları yürütüyoruz. Bu mevsimin özeli de ağaçlandırma çalışmaları. Özellikle Kayserimizin yemyeşil bir şehir haline gelebilmesi için parklarıyla, bulvarlarıyla, ağaçlandırma alanlarıyla, şehir merkezinde kent ormanları yapabilme gayretiyle çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Başkan Çolak Bayraktar yapılan çalışmalar sayesinde Kocasinan nüfusunun iki katından fazla ağaç diktiğini hatırlatarak iklim değişikliği nedeniyle ortaya çıkan olumsuzluklara karşı hedeflenen 5 milyon metrekare yeşil alan ile yeni bir rekor kıracaklarını da sözlerine ekledi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Melikgazi ilçesi Ambar Mahallesi'nde yapımı devam eden Birdal Cami inşaatını yerinde inceleyerek proje hakkında yüklenici firma yetkilileri ve teknik ekipten detaylı bilgi aldı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından Ambar Mahallesi'nde inşa edilen ve sona yaklaşılan Birdal Camii, bölgeye değer katacak sosyal donatılarla dikkat çekiyor. Büyükşehir Belediyesi ile hayırsever Muhittin Birdal işbirliğinde yapımı sürdürülen cami, modern mimarisi ve çok yönlü kullanım alanları ile bölgenin önemli bir sosyal ve ibadet merkezi olacak. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yapımında sona gelinen cami inşaatını yerinde inceleyerek son durum hakkında bilgiler aldı. Personele kolaylıklar dileyen Başkan Büyükkılıç şunları söyledi.
Hayırsever dostumuz Muhittin Birdal kardeşimizin destekleriyle, hayrıyla hayata geçireceğimiz bu cami Birdal Camii olarak Bölgemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Yaklaşık 35 milyon TL'lik yatırım maliyetiyle hayata geçirilen proje kapsamında toplam 840 metrekarelik inşaat alanına sahip cami, 560 metrekare zemin kat ve 220 metrekare birinci kat olmak üzere iki kattan oluşuyor. 632 kişi kapasiteli olarak planlanan camide ayrıca bir okuma salonu ve 60 metrekarelik şadırvan yer alıyor. Kayseri'nin Hacılar ilçesinde şehrin gürültüsünden uzak doğayla iç içe zaman geçirmek isteyenler için eşsiz bir mekan olan Ortaseki Ormanları her mevsim yüzlerce doğa severi ve spor severi ağırlamaya devam ediyor. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Ortaseki Ormanları'na ilişkin değerlendirmede bulunarak tüm vatandaşları bölgeye davet etti. Başkan Özdoğan açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Ortaseki Ormanları insanlarımızın şehrin gürültüsünden uzakta doğayla iç içe vakit geçirebilecekleri özel bir mekan. Her mevsim farklı bir güzelliğe bürünen bu alan yönlendirme ve tanıtım tabelaları, yağmur barınakları, seyir terasları ve yürüyüş yollarıyla turizm açısından da ayrı bir değer kazandırıyor. Tüm Türkiye'nin Ortaseki deyince evet burası Hacılar'da, evet burada bir doğa güzelliği var dediği alanımızda çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Doğayla iç içe olmak ve sonbaharın görsel şölenini yaşamak isteyenler için Hacılar'daki Ortaseki Ormanları ideal bir adres olarak öne çıkıyor. Kurulduğu günden bu yana nostalji tutkunlarının büyük ilgisini gören Antika Pazarı 10 Ekim, 12 Ekim Pazar günü yeniden kapılarını açıyor. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'ın girişimleriyle Kayseri'ye kazandırılan ve 2019 yılında Tarihi Harman Mahallesi Meydanı'nda başlayan Antika Pazarı serüveni Mevlana Mahallesi Pazar yerinde artan ilgiyle devam ediyor. Yeni yerinde daha geniş alan ve daha fazla katılımla düzenlenen pazar sadece Talas ve Kayseri'den değil, Türkiye'nin dört bir yanından gelen antikacılarla zenginleşiyor. Her ayın ikinci pazar günü kurulan ve kentte geleneksel bir kültürel buluşma haline gelen bu özel pazar 12 Ekim'de Talaslılara ve Kayserilere farklı bir gün yaşatacak. Aynı gün saat 15'te müzayede de yapılarak ürünler açık arttırmayla alıcısını bulacak. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın konuyla ilgili yaptığı açıklamada antika pazarı sadece bir alışveriş alanı değil, aynı zamanda geçmişle kurduğumuz gönül köprüsüdür. Burada eskiye duyulan özlemle kültürümüzü yaşatıyor, ticari canlılığı da destekliyoruz. Tüm hemşehrilerimizi bu nostalji dolu buluşmaya davet ediyorum ifadelerini kullandı. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce elimizde uyuşturucu ticareti yapan sokak sanatçılarına yönelik 3 ay süreli teknik takip ve izleme süreci sonucunda operasyonlar düzenlendi. Yeterli deliller elde edildiği anda tespit edilen adreslere 28 ekip ve 196 personel ile gerçekleştirilen Şehit İbrahim Birol 16 eş zamanlı operasyonları neticesinde narkotik arama köpeği Mia ile yapılan aramalarda çeşitli miktarlarda uyuşturucu ve uyarıcı maddeler, bir adet ruhsatsız tabanca, bir adet ruhsatsız tüfek, muhtelif miktarlarda fişek ve bir adet hassas terazi ele geçirildi. Toplam 9 şahıs saklandıkları adreslere yakalanarak gözaltına alınmış, 8 şahıs çıkarıldıkları adli makamlarca tutuklanarak cezaevine teslim edilmiş, bir şahıs hakkında da adli kontrol kararı verildi.
Asayiş Şube Müdürlüğü Aranan Şahıslar Büro Amirliği ekiplerince yapılan çalışmalar sonucu aranan şahısların yakalanmasına yönelik saklandıkları adreslere operasyonlar gerçekleştirildi. Çalışmalar neticesinde hakkında yağma suçundan toplam 22 yıl 4 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan SC isimli şahıs saklandığı adreste yakalanarak cezaevine teslim edildi. Asayiş Şube Müdürlüğü Aranan Şahıslar Büro Amirleri ekipleri şu mesajı iletti. Halkımızın huzurunu bozmaya çalışanlar ile mücadelemiz aralıksız ve kararlı bir şekilde devam edecektir. Sırada Kayseri için aldığımız 3 günlük hava tahminleri.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için 3 günlük hava tahminleri şu şekilde. 11 Ekim Cumartesi günü parçalı bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 19, en düşük sıcaklığı 5 derece. 12 Ekim Pazar günü sağanak yağışlı olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 9, en düşük sıcaklığı 6 derece. 13 Ekim Pazartesi günü parçalı bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 14, en düşük sıcaklığı 2 derece.
Life Haber'in sonuna geldik. Yeni bir haber bülteninde yeni haberlerde görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.